Hangisi?
Hangisi daha başarılı? Sedef Avcı mı, Songül Öden mi?
Sedef Avcı.
Sedef Avcı mı, Sinem Kobal mı?
Sinem Kobal.
Sinem Kobal mı, İrem Helvacıoğlu mu?
Sinem Kobal.
Sinem Kobal mı, Belçin Bilgin mi?
Belçin Bilgin.
Belçin Bilgin mi, Öykü Karayel mi?
Öykü Karayel.
Öykü Karayel mi, Burcu Biricik mi?
Öykü Karayel.
Öykü Karayel mi, Cansu Dere mi?
Cansu Dere.
Cansu Dere mi, Melisa Sözen mi?
Cansu Dere.
Cansu Dere mi, Aslı Enver mi?
Aslı Enver.
Aslı Enver mi, Elçin Sangu mu?
Ceren Sagu. <laughs> Aslı Enver.
Aslı Enver mi, Neslihan Atagül mü?
Aslı Enver.
Aslı Enver mi, Hazal Kaya mı?
Aslı Enver.
Aslı Enver mi, Fahriye Evcen mi?
Aslı Enver.
Aslı Enver mi, Handeerçel mi?
Aslı Enver.
Aslı Enver mi, Serenay Sarıkaya mı?
Aslı Enver.
Aslı Enver mi, Demet Özdemir mi?
Aslı Enver.